Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Alp Navruz'dan yepyeni muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı oyuncumuzun en muhteşem, en özel, en yeni yepyeni paylaşımlarını, en karizmatik fotoğraflarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın.